Herkese merhabalar. Şefin Lezzet Durağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere klasiğin dışında kadayıflı cevizli revani yapacağım. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Önce şerbetin yapımına başlayacağım. Oda ısısında soğuması gerekiyor çünkü. Bir tencereye üç su bardağı toz şeker, dört su bardağı su ilave ettim. Altını açıyorum. Şeker eriyene kadar iyice karıştırıp kaynamaya bırakacağım. Şerbet kaynamaya başladı. Yarım limon dilimi atıyorum içine. Bu aşamada altını kısıyorum. on dakika kadar daha kaynatıp altını kapatacağım. Tatlının, kekinin yapımına başlayalım. üç adet oda ısısında yumurta, yarım su bardağı toz şeker ekliyorum. Şeker eriyene kadar iyice karıştıracağım. Köpük köpük olması gerekiyor çünkü. Şekeri iyice erittim yumurtayla birlikte. Köpük köpük oldu. Bu aşamada bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Sıvı malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra bir buçuk su bardağı kavrulmuş tel kadayıf ekliyorum. bir çay bardağı ceviz çok yakışıyor. Fındık da kullanabilirsiniz. Bu kek harcıma çok fazla un kullanmayacağım. İçinde kadayıf olduğu için topluyor çünkü. Bir su bardağı yeterli oluyor. Bir paket vanilya ve kabartma tozunu da ilave edip karıştırıyorum. Çırptığımız yumurtaları çok fazla söndürmeden yavaş yavaş karıştırıyorum. Bir su bardağı da irmik ekliyorum. Alttan üste doğru yavaş yavaş karıştırıyorum. Kekimizin kıvamı bu şekilde olacak. Biraz koyu kıvamlı oluyor çünkü.
Yağladığım kare fırın tepsime harcımı döküyorum. Spatula ile iyice düzeltiyorum harcımı. Eşit miktarda olsun ki tatlımız güzel kabarsın. Önce ısıtılmış fırında yüz yetmiş beş derece alt üst kızarana kadar fırına gönderiyorum. Tatlımızın ilk sıcaklığı çıktı. on dakika kadar beklettim. Oda ısısında soğuyan şerbetiyle buluşturacağım şimdi. Tatlımızı dilimlere ayırıyorum ki şerbet içine daha güzel çeksin. Kek şerbetini iyice çekmesi için biraz dinlenmeye alacağım. Sonra sunum aşamasına geçeceğim. Tatlı şerbetini çok güzel bir şekilde çekti. Kıvamı da lezzeti de çok güzel oldu. Yiyenlerden tam not olan bir tatlı. Tereddüt etmeden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben krem şanti ile servis yaptım. Çok yakışıyor çünkü. Dilerseniz fıstıkla ya da Hindistan cevizliyle servis yapabilirsiniz. Videolarımı izledikten sonra güzel yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.